Hepinize merhaba gençler, ben QuiX. Bugün sizlerle birlikte gençler kendi yaptığım bir Doors oyununu oynayacağız. Arkadaşlar oyunun şu anda daha demosunda yani baya erken bir sürüm. Yani daha baya bir şey ekleyeceğim fakat bu versiyonunu size göstermek istiyorum. Aslında bildiğiniz gibi 2 günde bir video atıyorum. Aksatmıştım bir gün. <laughs> Onun sebebi de aslında bu oyundu. Bu oyunu yapmaya gerçekten baya zaman harcıyorum. Yani gençler o yüzden yani böyle. Ondan arkadaşlar hemen uzatmadan oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar asansöre binmemiz gerekiyor öncelikle. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> biniyoruz asansörü. Oyunda arkadaşlar şu anlık tam olarak 3 tane gördüğümüz yaratık var. Gördüğümüz diyorum. Yani çünkü bir tanesi oyunun içinde çok etki etmiyor. Üçüncüsünün adını daha söylemeyeceğim arkadaşlar size. Üçüncü yaratık oyundaki, üçüncü yaratık gençler oyundaki en güçlü yaratık. Onun adını söylemeyeceğim. Onu oyunun sonunda göreceksiniz. Oyunda şu anda iki tane mekaniği olan yaratık var. O birisi arkadaşlar Rage. Rage bildiğin Doors'taki Rush gençler. Aynı mekaniklere sahipler, saklanıyorsunuz. Diğeri de gençler Silhouette. Silhouette de artık nasıl İngilizce <laughs> telaffuzu. Yani Türkçesiyle Silhouette. Kapıyı açtığınızda gençler Doors'taki Shadow veya Hallway Jack gibi böyle önünüze gelip bir anda jumpscare atıyor. Sizi öldüremiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde saklanabiliyoruz kayaların arkasına. Arkadaşlar aslında birazcık Doors'un Floor 2'sine benzedim. Fakat yani ondan ilham alarak <laughs> yapmadım tamamen. Oyun aslında normalde böyle garip yerlere geçecekti. Şey böyle apartman gibi garip böyle bir yerde geçecekti. Apartman değil gerçi de. Yani sonsuz bir ofis odası gibi bir yerde. Öyle orada geçecekti. Sonra kötü duruyordu abi. Ben de o yüzden mağaraya taşıdım. Ve Gates'in adı mağaraya daha uygun. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi kapılar daha uygundu. Gördüğünüz gibi ay, bakın az önce silüet çıktı. Bu arada ihtimal düşük normalde silüetin çıkmasının. Evet, oyunda gördüğünüz gibi bu şekilde bazen bug'lar oluyor. Bunları düzelteceğim gençler. Silüet çıktı az önce. Size ses büyük ihtimalle az geliyor fakat hatta birazcık sesi açayım. Böyle bir anda ses çıkınca korkutabiliyor insanı. Bakın aha Rage geldi oğlum, bu ne? İki tane yaratık üst üste. Böyle bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi gençler geçti şu anda. O Rage'di gençler. İki yaratık üst üste geldi. Ve o şekilde bir bağırma sesi duyunca gençler Rage geliyor demek. Bu arada şu anda oyunda toplam kaç oda var? 7 oda var şu anda. Oğlum bu ne? Normalde bu kadar sık çıkmıyor bu arada. Benim şansım şu anda. Hatta ben bir kere oyunu komple bitirene kadar hiç çıkmamıştı. Bug da olabilir, pek emin değilim ama oyunu bitirene kadar hiç çıkmamıştı Rage. Yani öyle olmasa bile en az bir 15'te 16'da çıkıyordu bana Rage. Bayağı Rage çıktı. Oğlum yine çıktı, bu şans ne? Neyse bu arada büyük ihtimal siz oynadığınızda böyle olmaz. Yani neden, ben çok şanslıyım galiba. Bu arada öndeki itemlerden de bahsedeyim. Arkadaşlar flashlight'ımız var. Bir de şu Hyper Cola var gençler. Bunlar bu Game Pass'le alınıyor. 10 Robux.
Aslında yerlerde Bloxy Cola çıkıyor. Onları da çıkarsa göstereceğim. Çıkma ihtimali birazcık az. Yerlerde arkadaşlar Bloxy Cola'lar çıkabiliyor. Bu onun daha güçlü hali ve sınırsız kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. 10 saniyelik bir bekleme süresi var. Gördüğünüz gibi gençler sınırsız kullanabiliyor. Arkadaşlar yine çıktı. Ya abi bu ne? Kaç kere çıktı? Ya arkadaşlar böyle bir şans olamaz abi. Böyle bir şey olamaz. Bu nasıl bir şans? Hemen şansını birazcık düşüreyim en iyisi. Oğlum yine çıktı. Arkadaşlar ben bilerek kendimi öldürdüm abi. Şunun ben bir şansını düşüreyim <laughs> öyle geleyim ya. Vallahi bu ne abi, böyle bir şans yok. Evet arkadaşlar geldim. Evet gençler şimdi geldik abi. Oranı düşürdüm biraz. İnşallah artık gelmeyecek o sesler. Her saniye yani. En son ne dedim gençler? Dediğim gibi Game Pass 10 Robux'a satılıyor. Yerlerde Bloxy Cola çıkarsa şimdi göstereceğim size. 20'de bir ihtimalle de çıkabiliyor gençler. Oyuna dediğim gibi daha çok odalar falan her şey getirecek ya. Şu an daha bayağı demoda. Oyunun linki vardı gençler, açıklamada ve yorumda var. İsteyen gidip oynayabilir oradan. Evet gençler bakın Bloxy Cola çıktı yerde. Bakın alıyorum. Gördüğünüz gibi gençler elime aldım. İçtiğimde öyle. Evet. Şöyle böyle geliyor. Sonra birazcık hızlandırıyor beni. Sonra gidiyor envanterimden. Fakat Game Pass aldığım şey kalıcı. Yani şu anda galiba çok düşürdüm yani oranını. Hiç gelmiyor şu an Rage. Neyse arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben gelme oranını dengelemiş olurum. Evet tekrar aynı yerde Bloxy Cola çıktı. Yine alalım. Evet Rage çıkmıyor abi şu an. Rage yeter artık, çık Rage. Evet gençler yine Bloxy Cola çıktı burada. Bu arada hala Rage gelmedi. Oyun bakın yine çıktı. İnşallah yanlışlıkla oyunu bozmamışımdır. İnşallah. Silüet çıktı bakın. Silüetin çıkma oranı 80'de 1 oğlum. 80'de 1. Rage'in çıkma oranı 10'da 1 lan. 10'da 1 oranla çıkmıyor gençler. Mükemmel. Silüet 80'de 1 ve o çıkıyor. Ama Rage çıkmıyor. Arkadaşlar oyunu bozdum mu diye bir kontrol edeceğim. Evet gençler kontrol ettim. Yani bozmamışım oyunu. Fakat oranı ben 10'da 1 yaptım zannediyormuşum. 30'da 1 yapmışım. Ama hala çıkması gerekiyordu yani. Garip çıkmamız. Benim şanssızlığım. Siz oynadığınızda bozuk olmaz, merak etmeyin. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi 50. odadan sonra oyunda bir mekanik var gençler. Gördüğünüz gibi 50. odadan sonra oyunda arkadaşlar her oda kanlı oluyor. Gördüğünüz gibi her oda şu anda kanlı. 50. oda ekleyeceğim vardı oyuna. Bir şey olacak da sonra kanlı olacak. Daha şu an direkt kanlı oluyor da 50. odaya bir şey ekleyeceğim oyun tam çıktığında. Evet bir tane daha Bloxy Cola. En gibi gençler full kanlı. Aa gençler geliyor geliyor, Rage geliyor. Sonunda <laughs> <coughs> 63 oda açtıktan sonra bir kere rage geldi sonunda yani. Böyle bir şey yok abi. Oyun bu arada 100. odada bitiyor gençler. Ben size bu odayı göstermedim gençler. Bu odada bir baconcığımız yatıyor. <laughs> Çok iyi. Evet, burada Blox Cola. Evet gençler, şöyle göz gibi geçiyoruz bu arada. Ben bayağı bir yaratık ekleyeceğim gençler de oyuna. Hem çok bir şey yok. 100. odada gençler en güçlü yaratığı göreceğiz gençler. Oyundaki en güçlü yaratığı göreceğiz. Bu oyunu gerçekten geliştirirken ben çok eğleniyorum. İnşallah oyunu beğenirsiniz. Oyuna bu arada önerdiğiniz bir şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Bazen öyle sıkıcı oluyor böyle. Çünkü bomboş yürüyorsunuz. Hak dediğim gibi yeni güncellemelerde yepyeni şeyler getireceğim. Bu arada 100. odada şu anda sadece bir cutscene giriyor. Hiç bu oyun yok. Boss fight falan yok ama dediğim gibi tekrardan ilerleyen güncellemelerde oyun sonundaki yaratıkla boss fight attırmayı düşünüyorum. O yaratığın ismini gençler ilerleyen güncellemelerde anlayacaksınız. O yaratığın ismini şimdi ben size söylemeyeceğim. Kimseye söylemedim daha. İlerleyen güncellemelerde gençler düşük ihtimallerle şurada notlar olacak ve bu notlarda oyunun hikayesiyle alakalı önemli detaylar yazacak. Oralardan göreceksiniz. Şu anda yüze çok yakınız. Bu arada arada şurada Bloxy Cola çıkabiliyor. Bacon öldüğü yerde. Evet gençler, 100. oda tam ileride. Hadi bakayım. Geliyoruz 100. odaya. Ve 100. oda. Hadi bakalım. Open. Şurada bir bug var. Bu bug'ı düzelteceğim. Ve arkadaşlar ileride biri var. Acaba kim? Yürüdüğümüzde bir cutscene oynuyor. Bu arada evet ve sonradan gidiyor. Burada gençler normal böyle kafasını böyle bize doğru böyle eğiyordu. Garip bir böyle titriyor falandı da neden olmadı bilmiyorum. O bug'ı da düzelteceğim. Evet gençler, normalde şöyle gözükmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim abi. Normalde animasyon <laughs> böyle olması gerekiyor. Ama nedense oynamıyor. Şöyle kafasını eğiyor. Şöyle bakması lazım. Ama nedense oyunda böyle gözükmüyor. Bunu da düzelteceğim sonra. Gördüğünüz gibi normalde böyle olması lazım. Arkadaşlar oyunun ikinci katı geldiğinde buradan devam edeceğiz. Fakat şu an sadece to be continued yazısı var. Evet gençler, gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Daha arkadaşlar yani bu oyunu ilk Roblox'ta yaptığım oyun. Yani ilk Roblox'ta yaptığım oyun gençler bu. Sıfır kodlama şeyiyle başladım bu oyunu yapmaya. Şakasına aslında Roblox Studio'ya girip böyle bir Doors gibi bir şeyler yapmayı planlıyordum. Şakasına yani <laughs> dediğim gibi. Fakat ardından böyle cidden adam akıllı yapmaya başladım oyunu. Sıfırdan kodlama öğrenerek yaptım gençler bu oyunu. Sıfırdan kodlama öğrenmedim gerçi. Sıfırdan Roblox'un kodlamasını öğrendim. Yani daha önce şey biliyordum.
JavaScript falan biliyordum. Ama Lua'yı ilk defa böyle öğrendim Roblox'un şeyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyunu oynarsanız benim için gerçekten beni mutlu edersiniz. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hatta arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız oyundaki Game Pass'ı alabilirsiniz veya grubumuzda şu anda ekranda görüyorsunuz. Grupta açıklama kısmında var arkadaşlar. Roblox grubuma katılarak QuiX Rozeti adında 5 Robux'luk bir şey var. Onu da alabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Bana destek vermek istiyorsanız yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.